Hepinize selam agalarım, ben Tunahan Aga. Bugün sizlerle beraber Minecraft aman Bedwars ama her öldüğümüzde povumuz düşüyor yapacağız. Bu arada takipçimiz de oyundaymış. Kral GS'ye de selam olsun buradan. Bir dakika. Dur kardeşim. Sakin ol. Sen kimsin? Tunox'u kesiyorsun kardeşim. Hop, yatağını kıralım şuradan. Öldük arkadaşlar. Son dakika vuracaktım. Dikkatim dağıldı, neyse. Bir sonraki maça geçelim şuradan hemencik. Bu arada arkadaşlar böyle videoların devamını istiyorsanız da like'lara abanmayı unutmayın. Bekleyelim bakalım. O zaman arkadaşlar diğer maça geçelim. Diğer maça geçince tekrardan gelelim. Tekrardan geldim arkadaşlar. Videoyu kapattıktan sonra hemen lobi doldu. <laughs> Niyeyse. Neyse şuradan hemen bir fırından alalım demirlerimizi. Bir sonraki videoda da ne yapalım arkadaşlar? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Ha bu arada az önceki maç ölmüştük. Şuradan tekstür pekimizi açalım. 110'du. 190'a düşürelim. Evet, inşallah bu videoda çok düşmez arkadaşlar POV. Şu an 30'a düşersek eğer çok büyük sıkıntı. 110'dayken şu an PvP'mizde bir problem yok. Ama birazdan olacak. Şuradan blok alalım. 32 tane. Yeter mi ki acaba ya? Oo, oraya fazla bile. Son dakika düşersek bir zor oluruz. Gel reis. Şuradan hızlı hızlı. Şöyle bir rekt manyağı yapalım seni. Dur şuradan bizim yolu bir kullanamazsın bu. Allah Allah. İlk defa görüyorum ha. Bu arkadaş yeni mi başlamış anlamadım da. Attı kendini aşağı. Allah Allah. Bize normalde gelmezdi ya böyle tipler. Garip. Neyse. Bizim oraya da bakak. Şimdi garip diye bizi öldürürler falan. Dur bir dakika.
Blok yetmeyecek değil mi? Dur o zaman. Şuradan tekrardan bir blok alalım. Oradan da yeşili keselim. Zaten yeşilden sonra da daha kimse yok. Dur, yeşil keseceksek demir kılıcımızı, demir setimizi de çekelim kardeşim. Şuradan FB'mizi de alalım. Tamam. Şimdi burada düşmememiz için şöyle iyi bir ayar yapalım kendimize. Ah. Ah. Eğim kaydı ya. Neyse, sıkıntı yok. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Yatak mı kırıldı? Bu ne ara geldi bu? Arkadaşlar ben bakmamıştım yeşilin nerede olduğuna. Win alırken alamadık ya. Bir hata yüzünden. Bir lobi doluymuş, güzel. Bir bakalım. Kral GS ile tekrardan maça denk gelsek güzel olurdu ya. Umarım izliyorsundur Kral GS. Selam olsun buradan sana da. Şuradan fırına bir girelim. Dur bir map inceleyeyim, map nasıl? Şura şöyle. Yanımızda elmas var. Orada adam var mı? Ha. Yok galiba. O ada hangi renk ada ki? O beyaz ada. Ha, beyaz yokmuş. Tamam o zaman. Şuradan alalım bizi bir fırını. Arkadaşlar ekiple de video atayım mı sizce? Granny falan değişik oyunlar oynayalım mı? Onları da yorumlarda belirtirseniz sevinirim. O zaman biz buradan bir ortaya gidelim ya. Bir dakika. Pink'ten dolayı sonradan geliyor bloklar da arkadaşlar, korkuyorum. Hop şöyle. Bir blok da yetmiyor ki arkadaş. Aa, arkadaşlar şuradan povu bir daha biraz daha kısayım. Oo. Şu an normal ayarıma döndüm arkadaşlar. Normal PvP attığım ayara döndüm. Şu an normal attığımız PvP ayarına döndük. Biraz iyi gibi. Ama bundan sonrası arkadaşlar biraz zorlar. Çünkü bir hiç de yapamayacağım bir süre sonra.
Bir dakika. Aynen. Her povumuz düştü mü bir iş yapmak daha da zorlaşıyor. <clears throat> Aa, dur lan, nasıl yapıyorduk? Şaka gibi. Ay, kaç ki şu an? 81. Aa, yapamıyorum. Aa, şaka gibi lan. Bundan düştükçe artık daha da ne yapacağız bilmiyorum, dur. Ama rekte atarız kardeşim. Dur. Kankam bu yani PC bence. Yani alamaz arkadaşlar o kadar kolay. Adama vuruyorum hiç gitmiyor ki. Oo, bilgisayarlar falan. Sıkıntı. O en sevdiğim pembe. Pembe renk olmuşum. Pembeyi severiz. Renk olan pembeyi seviyoruz arkadaşlar. Yani domuz pembesi sevmiyoruz. Dur şimdi. Şuradan bir çapraz girsek. Bu arada az önce yine... Aa, dur. Çok kötü. Ben bu adamı nasıl alacağım PvP'de? Tamam. Adam gerizekalıymış ha. Blok koyulmuyor. Lan. Ben size söyleyeyim arkadaşlar da. Biz 30'a falan geldiğimizde hiçbir şey yapamayız. Yok. O pinge bak. Böyle ping mi var? Arkadaşlar bilmiyorum da böyle ping var mı? Bir dakika. Sıfatına tükürdüğüm, gel buraya. Yüzüne tükürdüğüme bak. O ne biçim çirkin bir yüz. Tamam arkadaşlar. Ya vallahi ben size söyleyeyim. Yavaş yavaş gidiyoruz. Yavaş yavaş vallahi oynayamayacağız biz bu oyunu. Kimler varmış? Ulti falan. O şurada. O burada çok PC var. Herkes keyboard. O baya bir bilgisayar var arkadaşlar. Siz de arkadaşlar videolara çıkma fırsatı istiyorsanız açıklamalarda bıraktığım Discord sunucusuna gelebilirsiniz. Ve açıklamalarda verdiğim Nether Games'in IP'sine bakarak da bu sunucuya gelebilirsiniz. Şuradan biz bir alalım. Blok. Aha.
NPC'ye girdim ya. O zaman arkadaşlar bu da son maçımız olsun. Zaten POV'umuz iyice düştü. Bundan sonra da zaten herhalde oynayamayız. O 50 yaptım arkadaşlar. Şu an önümü görmüyorum. Şu an kör gibi bir şey oldum. Şu an kör gibi bir şey oldum. Önümü bile görmüyorum. Ben bu şekil PvP'de atamam, yolda yapamam. Bu ne? Çok kötü oldu. Şuradan da alalım şeylerimizi. Ama hiçbir şey görmüyorum. Şu an blok alacağım da bir işime yaramayacak. Şu an ben fight bile atamam. Aha geliyor biri. Vuramıyorum ki. Oo, adama vuramıyorum arkadaşlar. Bu videomuz da buraya kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.